Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Dün gece çok sıcak gelişmeler yaşandı. Özellikle içeride Mendy tarafı alev alev yanıyor. Yurt dışında istediğimiz oyuncular var. Orada transfer görüşmeleri tam gaz devam ediyor. Dün bir kap geldi, Sikan'ın kapı. Sikan'la alakalı önemli bir detayım var. Onu şimdi paylaşacağız. Mendy'yi konuşacağız. Uğurcan Çakır'la alakalı bir detayımız var. Gene Trabzonspor takımımızda e, ki son gelişmeleri aktarabileceğimiz dolu dolu bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle bizi takip edin lütfen ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. yüz bine doğru gidiyoruz. Takip etmeniz bizim için çok önemli diyorum. Bir kez daha hatırlatalım. Şimdi arkadaşlar, hem içeride hem dışarıda yoğun bir şekilde mücadele ediliyor. Bir İstanbul'da bir görüşme gerçekleştirdi. Transferde masaya her şey yatırıldı. Hoca Visca raporu verdi mesela. Visca ile dün önemli bir detay oldu. Dün bir kap bildirimi geldi. Oyuncuya verilen maaş bence makul bir maaş, uygun bir maaş. Oyuncuya verilen altı milyonun neden altıya çıktığını şimdi sizinle beraber paylaşacağım. Önemli bir durum. Bence hani tarihimizde üçüncü en pahalı olmuş herhalde. Alınan oyuncu olmuş. Oyuncuyla alakalı bir scout raporu var. O raporu sizinle beraber paylaşacağım yine özel bir şekilde. Bütün bu detayları konuşacağımız dolu dolu bir video ile karşınızdayım. Lütfen sonuna kadar takip edin. Öncelikle Kaptan Uğurcan Çakır'la alakalı bir rahatlama gelsin. Aslında Uğurcan Çakır bu kapıyı kapatmıştı. Ne demişti? Beni üzerime çarpıyı atan takıma ben gitmem demişti Uğurcan Çakır, hatırlıyorsanız. Ama e, Lens kulübü bir kaleci aldı. E, Matthew Ryan isimli bir kaleciyi Rennes takımı kadrosuna kattı Lens takımı ve burada Fransız ekip Lens takımı kaleci transferini tamamladı. Uğurcan Çakır istedikleri için, kaptan da adı geçtiği için bu önemli bir bilgiydi. İşte oradan bir rahat bir nefes aldık. Şimdi Danilo Sikan'da şöyle bir durum var. Normalde oyuncuyu biz beş milyon euroya anlaştık. beş milyon euroya biz oyuncuyu getiriyorduk. Son dakikada altı milyon euroya çıktı. Bu neden? Bunun sorusunu e, tabii merak ediyor olabilirsiniz. Kimse sormadı bunu. Gözden kaçtı diye düşünüyorum. Hadi oyuncu transfer, artık transfer öyle istiyoruz ki. Yani gözden kaçıyor detaylar. Normalde derdiniz bana beş tane altıya niye oldu? altı çok değil mi, az değil mi? Maaşı az, bonservisi çok oyuncunun. Böyle bir denge yapmış kulübümüz. Bence stratejik olarak doğru bir planlama yapmışlar. Şöyle durum var. Oyuncu da normalde yüzde yirmilik bir satıştan bir pay istedi e, kulübü. Shakhtar Donetsk takımı. Bizim kulübümüzde dedi ki biz dedi bu maddeyi kaldıralım. Size bir para verelim işte. Belki beş yüz bin euro teklif ettik. Onlar da bir istemiş olabilir. Onlardan bir pazarlık yapılıyor ve burada bir milyon euro daha fazladan para verip burada e, yüzde yirmilik pay e, olayını iptal ediyoruz diye bir bilgi var. Bu önemli bir bilgi. İnşallah bu şekildedir. İnşallah bu doğru, skandal olurdu <laughs> doğru diğer türlü arkadaşlar. yüzde yirmilik pay iyi bir pay. Biz bu oyuncuyu iyi bir paraya satacağız. Yarın beş on milyon buraya verseydik derdik aman falan filan. Ben inanıyorum. İnşallah iyi işler yapacak oyuncu. İnanıyorum. Ee, futbol aç olduğunu görüyorum. Burada iyi işler yapmaya, kendimi kanıtlamaya geldim diyor. Yani kendisinin kanıtlamaya ihtiyacı olduğunu da bilmesi güzel. Sadece şu birazcık beni korkutuyor. Genç bir oyuncu. yirmi üç yaşında aslında bu oyuncu bayağı üst düzeylerde oynamış, milli takım görmüş bir oyuncu ama hani o baskıyı alır mı? Üçüncü tarihte falan ya konuşuluyor şimdi altı milyon euroya geldi falan. Bu bir baskı oluşturur mu oyuncu da bilmiyorum ama oyuncu inşallah güzel işler yapacak. İnanıyorum arkadaşlar. Burada böyle bir durum oldu. Visca'daki sözleşme durumu bir artı bir yıllık yapıldı. Dün dedik. Aynısını söylemeyeceğim. bir buçuk milyon euro maaş önerildi dendi. Opsiyon maddesi de Trabzonspor'un olacak. Bunu da sizinle beraber konuştuk. Onun için buna da girmeyeceğim. Şimdi Daniel Sikan'la alakalı Scout ekibimizin bir raporu var. Ondan sonra transferde son dakika gelişmeleri var. Onları da değerlendirerek bugüne böyle başlayacağız. Şimdi e, Daniel Sikan'da şöyle bir e, scout yorumu var. Onu sizlerle beraber söyleyelim. Hem sırtı dönük servis yapabilen hem kısa mesafede çabuk hızlanabilen komple bir santrofor. Bunu ben sizle beraber konuştuğumda anlattım. Dediklerim, dediğim konulardan bir tanesi. Potansiyeli yüksek, bunu da söylemiştim zaten. Öncelikli mevkisi santrofor olsa da ihtiyaç duyduğunda kanatlarda etkili olabiliyor. Bunu da söylemiştik zaten. Fiziksel olarak kendisini geliştirdiğinde ve tecrübe kazandığında üst düzey santrafor arasına girmesi ve kulübün önemli bir gelir sağlaması muhtemel. Bunu da konuşmuştuk. Bu bir scout raporu diye haber yapmışlar. Bizim bizim dediklerimizin aynısını yazmışlar ama biz miyiz o scout acaba bilmiyorum. Ee, oyuncuyla alakalı böyle bir durum var. Ben burada şunu da eklemek istiyorum. Demişler ki hani oyuncuyla alakalı e, sırtı dönük servis yapabilen, hem sırtı dönük servis yapabilen hem de kısa mesafede çabuk hızlanabilen komple bir oyuncu. Bir kere şöyle bir şey söyleyebiliriz. Ceza sahasında güzel pozisyon alıyor oyuncu. Gol, gol pozisyonlarını iyi koklayan bir oyuncu. E, ceza sahası çevresinden de iyi şutlar atabilen, hem sağ hem sol ayağını da iyi kullanan bir oyuncu. Bir tık daha yukarıya götürelim. Hem arkaya koşu atabilen hem de yandan gelen ortalarda da doğru pozisyonla beraber golle neticelendirebilen. Barcelona'ya mesela yandan bir orta geliyor. İki tane stoperin arasında. Öndeki stoperden nasıl kurtuluyor? Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Bir adım geriye atıyor. İkisinin arasından yapıştırıyor. Golünü atıyor, kafa golünü. Barcelona'yı yeniyorlar ve golü de Sikan atıyor. Önemli bir oyuncu. İnşallah bize de bu gollerini atar. Oyuncuyla alakalı böyle bir rapor geldi. Arkadaşlar Mendy'de de flash bir gelişme yaşanıyor. Mendy'de arkadaşlar iş imzaya gider. Ben size söyleyeyim. Böyle devam ederse, bu olumlu duruş devam ederse Mendy de imzaya gider. Üzülen arkadaşlarım olacak. Ben de üzülüyorum. İskelet kuruyoruz. Keşke gitmese diyorum ama Mendy'den gelecek olan parayı şimdi oturalım bir masaya bir yatıralım. Biz on beş milyon euro istiyoruz diye bir söyledim sizlere biliyorsunuz. Tabii e, Dün gece özellikle Mendy ile alakalı Fransa'da L'Equipe'ti değil mi? L'Equipe, L'Equipe, L'Equipe gazetesi diyorum ama L'Equipe gazetesinde Rennes takımı Mendy'yi ısrarla almak istiyor haberi çıktı dün gece. Burada Rennes taraftarları da şöyle bir durum var. Mendy'yi alalım, on beş milyon euroyu verelim, on beş milyon euro eder, daha pahalıya satarız mantığıyla beraber kulübüne de baskı uyguluyor. Herkes Mendy'yi şu an istiyor. Bütün Rennes tarafta biz nasıl Zubkov'da burada baskı yaptık. Zubkov gelsin dedik. Sikan geldi işte. İşte İkon gelsin diyoruz. Carrascal gelsin diyoruz. Bizi uçurur diyoruz. Onlar da Mendy'yi ballandıra ballandıra anlatıyorlar. Stoperde oynuyor, orta sahada oynuyor, sekizde oynuyor, Joker gibi. Yani onlar da ballandıra ballandıra anlatıyor ve Mendy'yi bekliyorlar. Mendy'de de böyle bir durum var ve taraftarları diyor ki on beş milyon euro verilir. Biz de on beş milyon euro veririz diye düşünüyorum. Mendy de imzaya gidiyor arkadaşlar. Mendy büyük ihtimalle bu transfer neticelenir diye tahmin ediyorum. Bizim hakkımız hayırlı olsun. Visca'da ben anlaşmanın tamam olduğunu dün söyledim sizlere. Visca'da bir pürüz çıkmaz. Visca buraya bırakıp bir buçuk milyon euro kimse vermez. Başakşehir'e gitsin bir milyonu görse iyi. Başka takıma gitsin bu paraları görmez. Yeter ki Visca top oynamak istesin. Ben hala devam edeceğim desin ki benim tanıdığım, bildiğim, duyduğum Visca'da her türlü topunu oynar, her türlü ister arkadaşlar. Şu an e, bu, bu detaylardan sonra şuna geçelim. İkon'a geçelim. İkon transferi tamamen Canat'ın İkon'daki top abi oyuncuda. Kulüp bir sıkıntı yapmıyor. Kulüp tarafını çözdük zaten. Oyuncu dese ki ben Trabzonspor'a gidiyorum tamam eyvallah dese biz yarın İkon'u da getireceğiz buraya. Ama oyuncu da diyor ki ben diyor acele etmeyeceğim. Biraz problemli bir oyuncu. Öyle normal bir oyuncu değil. Yani e, oyuncunun gelgitleri var. Bu gelgitlerinden dolayı biraz bekleniyor. Bizim için hayırlısı olsun. Ben İkon'un geldiği takdirde çok iş yapacağını düşünüyorum. Süper Lig'de gerçekten ses getireceğini düşünüyorum. Bakın şimdi Galatasaray Fenerbahçe transfer yapıyorlar. Galatasaray'ın alacağı adamı Fenerbahçe indirdi. O arada transfer yarışı da başladı. Yani olayı tamamen farklı yerlere götürdüler. Daha önceden diyorduk hani bir oyuncuya biri talip olduğunda diğer takım girdiğinde ülkemizin parası boşa gitmesin. <coughs> Transferde de fair play önemli derken arkadaşlar şu an gerçekten kulüpler birbirine kanlı bıçaklı olmuş. Söylemlere bakıyoruz. Her maçtan sonra hiç alakasız bir şekilde konuşmalara bakıyoruz ve işler çok farklı yerlere doğru gidiyor. Çok farklı yerlere doğru gidiyor. Zubkov transferinde maalesef e, iş durdu gibi gözüküyor Zubkov transferinde. Carrascal'la alakalı dün bir düzeltme yaptık. sekiz milyon euro istiyorlar. Ya altı yedi milyon euroya Carrascal biter deniliyor ama onun yerinde oynayan adam gitme gitti kaçtı. Onun dönmesini beklememiz lazım. Onun o gelmeden de böyle bir şey olmayacak. Dün Orsic Kıbrıs'ta bir takıma transfer olmuş. Onun için hayırlı olsun. Deniz Draguş görüşme odasına davet edildi. Dün bir E, İstanbul'da bir zirve yapıldı dedim ve bu zirvede de özellikle Draguş'un potansiyeli olduğu, eğer gidemeyecekse de Şenol Hoca'nın onu kullanabileceği ama takım bulursa da hem oyuncu için hem de bizim için yabancı kontenjanı düşürme anlamında da olumlu olacağının bir, bir durum var ama biz yani şöyle bir durum var. Draguş kesinlikle gitsin değil abi. Draguş kesinlikle gitsin diye bir şey yok şu anda. Hani bir karar yok. Draguş, aa Draguş gitsin, Draguş burada olmayacak falan gibi bir durum söz konusu değil. Burada oyuncunun e, alacağı karar da çok önemli. Yani biz kalsın dememizle Draguş'un kalacağı bir durum yok. Hoca da kalsın dese dahi ben gitmek istiyorum diyebilir mi? Diyebilir. Şimdi Draguş için oyuncu biliyorsunuz Cenova'dan bir takım istiyor demiştik. Şimdi e, Draguş için bir de İngiltere'den bir takım devreye girmiş. Tabi burada e, resmi bir teklif henüz gelmedi ama bu hafta içerisinde onun da bu hafta içerisinde işte ya yarın ya öbür gün. Onun için de gene e, bazı takımların devreye girebileceği resmi teklif bekleniyor Draguş için. Ve Draguş'la da kulübümüz bütün şartları konuşacak. Kal- kalabilir de hani Şenol Hoca Draguş konusunda biraz kararsızlıklar var. Biraz onun da gelgitleri var Draguş konusunda. Çünkü oyuncu biliyorsunuz bir sakatlık geçirdi. üç dört haftadır yok. Hala idmanlara da çıkamadı ama burada da bir gelgitleri var hocanın. Burada da nasıl bir durum olacağını göreceğiz. Şimdi e, tabii detaylarım şimdilik bu kadar. Dün e, kap geldi. Özellikle ben Visca ve Mendy ile alakalı içerideki gelişmeleri çok yakından takip ediyorum. Mendy dün söyledim, konuştum. İskeletimizin en merkezindeki isim. Mendy'yi şöyle altı numarada iyi bir sekiz numarayla görmeden de göndermek istemem ama on beş milyon euro da iyi bir para. on beş milyon euroyu gördüğümüzde ben verelim. Yerine iki tane üç tane transfer yapalım. Kadromuzu daha da güçlendirelim derim. Dün Okay oynar orada dediğimde arkadaşlar Okay mı Mendy mi? Tabii ki de Mendy. Ben de sizin gibi düşünüyorum ama şu dönemi Okay'la, Ozan'la orayı bir şekilde tolere edebiliriz. Luslamamız var. Bir tane sekiz yerine iki tane sekiz alabiliriz. Burada farklı onun parasıyla iki veya üç tane transfer yapabiliriz. Bakın Skan'ı aldık altı milyona beş taksit. Taksitlere bölüyorsun artık. Oradan gelecek olan on beş milyon cash o kadar güzel bir para ki inanılmaz. Eren konusunda da restler çekildi biliyorsunuz. Eren'in durumunda yakından takip ediyorum ama şu an Eren'le alakalı bir durum e, yok diyebilirim arkadaşlar. Yoğun bir gün gene bizi bekleyecek. Biz gene sabah videomuzu çekelim istedik, kanalımıza koyalım istedik. İnşallah beğenmişsinizdir. Edin Visca bence bir problem çıkmaz. Oyuncu tamam dedi diyebiliyoruz. Demesi de gerekiyor. Mantıken ya hata yapar. Trabzon'un bu teklifini reddederse futbolu bırakması gerekiyor Edin Visca'nın. Bence hata yapar diye düşünüyorum.
Onun dışında ikon transferi oyuncunun tamam dediği dakika bitecek arkadaşlar. Masada biz bekliyoruz ama Zubkov da bir tarafta beklentiliyor. Zubkov da bir tarafta bekliyor. Orada da inceden inceden görüşülüyor. Biliyorsunuz Skan da onun geleceğini resmen açıklamıştı. Belki dedi o da gelebilir demişti. Ve oradaki durumu da yakından takip ediyorum. sekiz numarada biraz daha hareketlik bekliyorum. sekiz numarada hareketlik lazım. Bu şekilde olmaz. İnşallah oradaki hareketlik de gelir en kısa zamanda. Sabah videomuz bu şekilde olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.